İddaaPLUS kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Cuma, cumartesi, pazar günü bildiğiniz üzere kısıtlı fikstürümüz var. Koronavirüs dolayısıyla diğer maçlar daha başlamadı ve sizler için 4 tane maçı seçtik ve bir kupon oluşturduk. Umarız gelir ve hepimiz hep birlikte güzel kazançlar sağlarız diyeceğim. İlk maçımız Cuma gününden. Almanya'da Heidenheim evinde Wehen'i konuk edecek. 2.5 üst oranı 1.74. İkinci maçımız cumartesi gününden olacak. Sandhausen evinde Jahn Regensburg'u konuk edecek. 2.5 üst oranımız 1.71. Bir diğer maçımız ise yine cumartesi gününden olacak. Teplice evinde Slovan Liberec'i konuk edecek. 1.5 üst oranı 1.45 ve son olarak Almanya'da yine Holstein Kiel evinde Stuttgart'ı konuk edecek. Pazar gününde 2.5 üst oranı 1.55. Toplam oranımız 6.68 arkadaşlar. Bu kuponumuzu değerlendirebilirsiniz. Umarız gelir ve hep birlikte güzel kazançlar elde ederiz. Geçen hafta Almanya'nın start verdiği haftada verdiğimiz kuponda 4'te 3 başarı elde etmiştik. Umarız bu sefer 4'te 4'ü yakalarız. Lütfen kanala abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.